Hava durumu uygulaması eklememiz lazım. Play Store'dan giriyoruz ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün hemen boş bir ekrana üç dört saniye boyunca dokunuyoruz ve araçlar bölümüne tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar en alta doğru iniyorum ve meteorolojinin uygulamasının farklı farklı gördüğünüz gibi hem hava durumu hem de saat şeklinde olan bir widgetini buluyorum. Hangisini beğendiysek arkadaşlar onun üstüne tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi buradan il ve ilçeyi seçmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi arka plan opaklık düzeyi, arka plan rengini seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan otomatik yenileme süresi ve font büyüklüklerini ayarlamamız gerekiyor. Burada kendimize göre ayarladıktan sonra sağ alt köşedeki o bölüme tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi ana ekranımıza hem saat hem de hava durumu uygulaması geldi.